Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, bugün ilim, irfan ve hikmet sahibi bir önderimizi ebediyete yolcu ediyoruz. Ben Hoca Efendi Hazretlerini 65-66 yıllarındayken Fatih İmam Hatip'te öğrenciyim. Cuma namazlarında genelde İsmailağa Camii'ne gelir. Orada kendisini dinlerdik. Orada kendisiyle müşerref olurduk. Zaman zaman Yavuz Selim Camii'nde sohbetlerinde bulunurduk. Gerçekten bir ömür bu ümmetin manevi mimarı olarak bulunmuş Hoca Efendi Hazretleri'nin şarktan garba uzayan bir mücadele ve bu mücadelede de farz, sünnet, bunlardan asla zerre kadar tavizinin olmadığını biliyoruz. Ve son dönemlerinde tabii gerçekten çok çile çekti ve bu çilenin ardından bugün Hakk'a uğruyoruz. Yaş 93. Ama kendisini tanıdık, bildik ve bu imanıyla da biz sevgili Habibine komşu olacağına da inanıyoruz. Rabbim cümlemizi inşallah sevgili Habibiyle inşallah komşu kılsın. Bizleri de hep birlikte haşr-ı cem eylesin. Bu vesileyle zaten tezkiye yapıldı ve bu tezkiyenin ardından daha farklı bir şey konuşmaya da gerek yok. Tekrar ruhi için El Fatiha.
Muhterem cemaatimiz, Allahu Zülcelal hepinizden razı olsun.
Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere cenazemize katılan bütün devlet ricalimizden, Diyanet İşleri Başkanımızdan, bütün Müslüman kardeşlerimizden Allahu Zülcelal razı olsun. Kabristana giderken kıblenin istikametinde geriye doğru dönerek giderseniz yol güzergahı açılmış olur. Allahu Zülcelal hepinizden razı olsun. Efendi Hazretlerimizin hanesinden de sizlere selamlar var. Evde hanım annemizin de selamları var. Her biri sizlere teşekkür ediyor. Allahu Zülcelal dünya ve ahirette yarımız olsun. Hasan Efendimiz de buradalar. Onların da selamları var. Allah Celle Celaluhu hepimizin yolculuğunu ve kalan ömrünü bereketli eylesin. Allah'a emanet olun.
Hocam bir saniye. Hacı abi sen buradan çeksene. Yavaş bir saniye. Bak bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Tamam. Gitmeyin. Kenara doğru gel. Zahit bana doğru gel.
Allah Allah.
Bu ne ya?
Hocam bu şekilde devam edelim. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Arka taraf kopma, kopma. Kopma. Kenetlen, kenetlen. Kenetlen arka taraf.
Şeyse sıkıntıysa gitmiyor.